Kırmızıyı çalıyor şu anda Lucian. E B A takımının kırmızı güçlendirmesini çalıyor. Ant takımı bitirmeye devam ediyor. Çok yine çok güzel bir Leona ultisi. Syndra da devam etti. İnanılmaz eritti adeta orada Draven ultisi sayesinde. Olaf ve Shyvana oradan çıkmaya çalışıyor fakat hayır. üçte üç yapan bir Draven var. O kadar iyi oynuyorlar ki şu anda. O kadar iyi oynuyorlar ki yani o kadar iyi çevirdiler ki oyunu.
Ama çok güzeldi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Daha bunu, bunu iki dakika önce gördük.
Ve Baron.
Evet.
Oyuna döndü diyebiliriz bu ejderha ile birlikte. Yalnız alt koridorda bir Marshall yakaladı mı? Çok güzel bir oyun orada Rogu'dan tutmayı başardı ön parmağıyla.
Oo.
Bariyer geldi. Acaba düşürebilecek mi Marshall'ı? Marshall orada almayı başardı. Rogu tek başına almaya çalışıyor.
Son vuruş.
Yalnız Marshall Marshall iki ve bir.
Oo.
Büyük bir hasar. Ziggs de ultisini attı ve Gragas skorunu almayı başarıyor. Şimdi orada Riven'ı alacaklar mı? Yani Ziggs çok içeri girdi. Riven bu sırada Leona'yı aldı. Şimdi Ziggs'i alacaklar mı?
Oo, mükemmel bir roket.
Ya çok güzel bir roketle orada Riven'ı durdurmayı başardı Ziggs'ten önce. Şimdi Jis geldi. Zerx'in kötü bir pozisyonda. Oraya bir de şimdi totem attı Holy Phoenix. Görebilmek istiyor çalının içinde fakat Vayne var orada. Mundo'ya vuruyordu fakat çekili doğru bir hamle olarak. Yalnız işte orada dağıldı bir anda yani.
Ya Holyfield o kadar doğru oynuyor ki.
Kime kime vuracağını bilemedi.
O kadar doğru oynuyor ki anlatamam yani.
Evet. Çok çok iyi oynadılar. Çok çok iyi oynadılar.
Yani orada roketle önce Ziggs'i kurtardı. Sonra Eni'yi yemledi. Eni'nin çok fazla içeri girmesi sağladı.
Takım savaşını başlatacak mı? Fazla etkili olamadı. Atlas takımı burada geri çekildi çok rahat bir şekilde. Evet. Vay yumruğunu sıkınca hala bir agresif şekilde başlangıç bekliyorum ama hayır.
Yani şimdi koridorların ittirmesi de özellikle orta koridorda Atlas'tan yana oraya birisini göndermek durumunda A V takımı. Çünkü kule, inhibitör kulesi ortadaki kalan son kule olarak düşünürsek ve onun hasar alması hiç işlerine gelmez.
Bu arada Lucian
Bu arada Eni sıçradı. Ultisini kullandı. Yalnız en eridi. Bu onun karşısında Jinx'i aldılar.
Leona'nın ultisi.
Çok önemli. Arkada yalnız neredeyse almak üzereler. O Kha'Zix'i Kha'Zix'i almaları çok önemliydi. Bunu başardılar. Ve üçe bir bir değişim.
Oho!
Şimdi bir de Lucian düştü. Afrox hayatı için kaçıyor ve kaçmayı da başardı orada. Peki Stansfield orada Afrox alabilecek mi?
Sandra hayır!
Ve Sandra hayata tutundu.
<laughs> üçte üç yaptı.
O canla. İnanılmaz.
Sen Zhonya'dan çıktıktan sonra
Ben hiçbir şey bulamadı.
Bu arada burada tutabilecek herhangi bir yetenek özellikle Morgana tarafından tutulacak. Bu arada Crimson'a kadar doğru hedef mi? Öyle gözüküyor çünkü erittiler neredeyse.
O gitti.
Arkadan Superman geldi Crimson üzerine ve Crimson'ı düşürdüler.
Üzeri Cannon'la.
Orada Renekton'ı almayı başardılar.
Oo!
Üzerine bir de Zed'i almayı başardılar.
Oyun oldu.